Yeni bir yazlık kombin efekti düştü önüme. Haydi yapmadan geçmeyelim. Bak üst güzel görünüyor. Bu sefer üste dokunmayacağım çocuklar, tamam mı? Ya da dur. Üst kalsın, alta dokunuyorum sadece. Git bu. Hep kot mu giyeceğiz? Yine mi kot? Yanarız ya yaz akşamı kotla. Uf, bu ama yani. Ama hep kısa görüyorsunuz. Benim başka çarem yok. Bir tane şort koymamışlar şuraya. Aa, bir tane etek koymamışlar. Aa, bu çanta çok kışlık. Üzgünüm. Lip balm olma. Aa, bu şey mi? S P F galiba. Çanta değiş. Hayır, daha açık renk. Ben bunu değiştireceğim ya. Bana daha böyle renk lazım. Olmaz renk. Şöyle bir ruj. Ya da bir lip balm. Ee, bu vişneli biraz verebilir. Dökülmez ama şu kostüm olmadı. Bu serum olmaz. Ay bu reklam falan değildir inşallah. Heh, bu kalsın tamam. Olmadı. Seni değiştireceğim. Seni de değiştireceğim. Şöyle daha şey bir çanta gelsin. Siyah olmasın. Beyaz oldu tamam. Yazın olur. Aa bu ne? Aa bunlar bir ara çok popüler olup ondan sonra batışa geçen marka mıydı acaba? O değildi galiba. Neyse, ben makyaj içeriğiyle biliyorsunuz hiç alakam yok. Bakın bu gözlere. Hiç güzellik içeriği üretmişe benziyor mu bu gözler? Benzemiyor. Bu kaldı tamam. Bunu ben dudağıma sürerim. Böyle de oldu tamam, budur kombin. Hadi bakalım başka efekte gelin, başka efekte.